Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ablamla bir video çekeceğiz. Evet, video
Ama sessiz merhaba dedim.
Şimdi video 7 tane, yani buradan kalem seçtik. İşte 7 tane, toplamda 14 tane soru soracağız. Bardağa kalemi atabilen o soruyu gerçekleştirecek.
Sorun değil. İddia.
İddiaymış.
İddia mı bilmiyorum.
Evet.
Mesela nasıl bir şey? Bu kalem bardağa girerse bir hafta kölem ol.
Aha, evet öyle bir şey.
Ha. <laughs>
Evet, atıyor. Aa, alamıyormuş ya. Eğer ki bu kalem girerse bardağın içine, bir hafta istediğim her şeyi al.
Oldu içinde şey gibi böyle yat. Elini de oraya koymuş. Tamam. Bu kalem bardağın içine girerse bir hafta boyunca her gün istediğim tatlıyı yapacaksın.
Kesin girecek. Ah be. Bu kalem girerse istediğim bir şey yapacaksın. Herhangi bir şey.
Öyle olmaz, öyle olmaz. O çok ucu açık bir şey. Başka bir şey istemelisin. O zaman niye bu kalemi atıyoruz? Başka bir şey.
Ne?
Ama hadi ya. Bütün gün seni mi bekleyeceğiz?
Eğer ki bu kalem girerse bir hafta ablam benim kölem olacak.
<laughs> Hadi bakalım. Elini çek yerden. <laughs> Tamam. Bu kalem bardağın içine girerse her gece bana masal anlatacaksın.
Kesin girecek. Ah be.
Aa,
Bu kalem bardağın içine girerse bana 200 lira vereceksin.
tamam. Bu girerse 2 ay harçlığını bana vereceksin.
<laughs>
Aa, çok yakındı ya.
Da ucundan kaçırdı.
Çok yakındı.
Bu kalem girerse
Evet.
bana elbise alacaksın.
Tamam.
Tutturamadım.
Bu kalem girerse önümüzdeki ay bana cilt bakımı paketi hediye alacaksın. Artık karşılığında mı alırsın?
<laughs> Allah benim yüzüme gidiyor. Bu kalem girerse Evet, bu kalem girerse
Ve bir sabaha kadar seni bekleyeceğiz hadi.
beni tatile götüreceksin. Bir hafta Kasım tatiline beni tatile götüreceksin.
Tamam.
Oy.
Bu girerse bana orijinal ayakkabı alacaksın.
Hangi marka onu da söyle.
Neyse onu vazgeçtim, onu alamazsın. Neyse hadi. Kaç ay bekleyeceğiz sen orijinal alacaksın diye. Vazgeçtim.
Evet.
Bu kalem girerse bir ay boyunca parfümlerimden sıkmayacaksın.
Hayır. <laughs> Kabul edemem.
Aa!
Allah. Bu kalem girerse istediğim parfümünün dibine kadar kullanacağım.
Hayır onu geç. Onu bir sonrakinde söylersin. Ne öyle?
Parfümleri. Bu kalem girerse
Hadi ama.
aklıma bir şey gelmiyor ki, bana buket yaptır.
Tamam.
Ama gül olsun.
Tamam. Bu kalem girerse bir ay boyunca her akşam bana masaj yapacaksın. Ya hayır ya.
Bu kalem girerse bana Boğaz turu sözün vardı. Boğaz'a götüreceksin.
Orada söz ama. Tamam götüreceğim.
Götüreceksin. Ay.
Bitti. Devam mı ediyoruz yoksa? Ha.
Devam edelim.
Bu kalem girerse
Kesin girer de.
bana Pandora yüzük alacaksın.
Bu kalem girerse bana tablet alacaksın.
Ah, tamam. Tamam.
Allah'ım ne olur girsin. Oh.
<laughs> Bence yeter.
Bence de yeter. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapamadık.
Bir tane bari atsaydık.
Hayallerim kursağımda kaldı.
Ben iki tane atmışım. <laughs>
Hayallerim kursağımda kaldı. Ama bir dahakine yapacağız.
Abone olup kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Bence de.